Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.